Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün yine Allah, sen kimsin? Minecraft oynuyorduk. Arkadaşlar ekranlaşın. Lan Bible Allah! Sana bu şimdi gücü ya artık Yiğit Kaya diye kalan olmayacak. Atarım hemen çöpe. Evet. Evet. Evet gittim. Gülmüş artık bana bugün bu artık dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu dünya bayağı tehlikeliymiş. Gece oldu ve direkt gece oldu. Ama köyünde bir Allah ya Allah yardım. Ama şunlar bana saldırıyor. Yardım edin. Yardım edin. Ben yardım edin. Yardım. Yardım edin. Allah. Bu dünya bayağı lanetlenmiş. İçinde doğru ve şifreler. Oyunlarda bir sizin dünyanıza geliyormuş. Ve girdiğinde oluklarında yapıyormuş. O dünyada eğer 1000 4000 yok atarsanız oyun bozulur ve gizem neye ışınlanırsınız? 1000 laf komutuna gelirsiniz. Bugün çok değişik şeyler olacak. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bazı sahneler bazı sahneler o kadar koymuş size göstermeyeceğim. Allah! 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 Abi! Abi kusura bakma! Abi! Hayır öldürme! Allah! Ya o neydi? Durdurdum. Öyle de o neydi?
Allah! Sen kimsin? Hayır, yaklaşma. Yaklaşma. Ya yaklaşma demişim belki. Yaklaşma dediğinde daha da çok yaklaşıyor. Tamam, birazcık oyun garip. İtiraf etmeliyim ama hala korkmadım. Evet. Korksam video biter. Hala korkmadım. Sadece ben korkmam size. Ben korkmam size. Evet, şimdi ne yapacağız? Oğlum geliyor. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Allah! O kadar oğlum ne oluyor? Az önce bir tane adam vardı. O kadar ve ama o kadar korktum ki. Pardon, korkmadım. Hiçbir şeyden korkmadım ben. Korkmuyorum hiçbir şeyden. Ama sadece şok oldum. <laughs> Hatta gibi ettim. Pardon. Ama o neydi? Oğlum karakterime ne olmuş? Oğlum karakterim bozuluyor. Ne oluyor? Oğlum karakterim... Allah. Oğlum karakterimin içinde şey var. Allah. Oğlum ne oluyor? Ekran bozuluyor. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Oyunumu sanayım birazcık kötü durumda. Da ne oluyor? Evet, ne oluyor? Evet, ne oluyor arkadaşlar? Oğlum ne oluyor? Oğlum ekran kim çaldı? Oğlum hiçbir şey arkadaşlar. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Vay ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Allah! Allah! Kaçın!
Kaçın lan. Ekranı açın. Ekranı. Ekran açıldı, tamam. On bari o ne? Bak devam et diyorum sizin için. Bu ne lan? Allah! Allah! Arkadaşlar bu ne? Sizin için fotoğrafını daha yakından gösterelim. Bak böyle bir tane. Ve şeytanlı. Bir dakika. Ben diyor. Bunlar görürsen kaç. Ne alaka? Oğlum ne alaka? Ne alaka? Niye kaçayım? Oğlum korkmaya başladım. İtiraf ediyorum. Evet korkuyorum biraz da ama o kadar da korkmuyorum. Yani korkmak bir sonra değil. Aşağı. Allah! Oğlum bayağı korktum. O neydi? <laughs> Allah! Yani ben hiç korkmam. Aşağı. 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 Allah! Allah geri geldi lan. Aa! Oğlum, oğlum. Oğlum bayağı korktum Allah. Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum. Aşağının bunlar aşağının. Ben. Siz de korkuyorsanız ben sizin yanınızdayım. Oğlum, oğlum aşağı buldum. Oğlum bir tane kılıç buldum. Allah. Oğlum bu ne? Bunda bir deneyim. Oğlum köylü neye tek atıyor? Yani villager'e tek atıyor. Ulan villager'e tek atıyor. Ha. Aşağı. Ama ne oluyor kalpte? Ne oluyor? Tuğladan mı? Oğlum ne oluyor? Kaç kaçtı. Oğlum bu ne? Allah! Vay kaç kaç. Oğlum güzeldi kaç kaç kaç. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sağ şöyle giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Artık bu kanalda gidiyor unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yiğit'in öleceksiniz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hoşça kalın.